Ha, bu protein barı değilmiş ki ya. Ana Allah Allah. Delly'nin protein barlarını deniyorum. Ya bunu o kadar çok insan dedi ki yani. Şu an beklentim var ya böyle wow derecesinde. Biri bademli muzluymuş. Diğeri bademli portakallıymış. İkisi de çikolata kaplı meyveli bar. İkisi de glutensiz, vegan, katkısız, yüksek lif diyor. Tatlandırıcı içermiyormuş. Buradan bizi bir aldı. Şimdi önce neye başlasam? Bu sefer muzluyu sona bırakacağım. Bademli portakallıyı ilk bakacağım yani. Hey, görüntüsü böyle. Gerçekten şey gibi duruyor. Hani normal sağlıksız ürünler paketi gibi. Hani böyle protein bar gibi değil. Bu konuda bir aferin. Çünkü bunlar genelde böyle görünmüyor. Gayet katman katman. Bir tık daha içerinde böyle akan bir şey olsun isterdim tabii. Yani ben de biraz böyle fazla bir şey istiyor gibiyim. Buram buram portakal tadı geliyor. Ben biraz daha hani o şekerli tat isterdim. Bu halde çok hafif. Ben biraz daha ağır tatlı seviyorum bu arada. İçeriğinin katman katman oluşu güzel. Protein barlarına göre hani böyle şey yapmıyor. Kum gibi değil yani kıvamı. Bu arada içinde ne kadarmış şeyi? Kalorisi 140 kaloriymiş şu paketin tamamı. İçinde protein. Ha, bu protein barı değilmiş ki ya. Ana Allah Allah. Bu meyveli barmış. 3 gram protein var. Bak ya. Adı o yüzden demek yani. Kıvam o yüzden böyle değil. Doğru, içinde de protein tozu demiyordu zaten. Ne olarak değerlendirdiğim o zaman normal bar olarak değerlendirdiğimde yok. Yüksek proteinli olsaydı yine tercih edilebilir diyecektim ama bu benlik pek değil yani. 4 veriyorum. Yani şöyle kıvam falan sağlıklı oluşu çok güzel ama o tatlılık tadı yok. Yani anlatabiliyorum değil mi? Hani bademle da bademin tadı da yoğun gelmiyor bu arada. Böyle portakalı normal birazcık çikolata değdirin, kakao değdirin. Bu gibi bir şey oluyor zaten. Hani o içindeki kıvamı da böyle yulafla bile yapabilirsiniz. Yani çok bir esprisi yok bence. Geçtim şuna bakalım. Tabii bunu da protein bar olarak yemiyorum. Oy, muz koktu. Geçtim tadıma. Aferin Niloş. İyi ki bunu sona bıraktın. Neden? Şimdi bundaki çikolata tadı daha net hissediliyor. Bir. İkincisi tatlılık daha hoş geliyor. İki. Üçüncüsü muzu birazcık yapay bir tadı geliyor ama. Yani hani böyle çok wow olamadım. Ama bunu da zaten muzu evde doğrayın. İşte yine içine azıcık yulaf, üstüne de çikolata azıcık olurdu yani bence bu. Efendime söyleyeyim, kalorisi 136'ymış. Protein 2.9'a düştü. Daha da düştü ya. Yani o anlamda ben açıkçası bunları çok tercih etmem. Proteini yüksek olanı daha çok tercih ederim. Ama sağlıklı alternatif. Yine de şans verilebilir. Hani böyle ben çok yoğun tatlı sevmiyorum, hafif tatlı seviyorum derseniz eğer tercih edebilirsiniz. Ben daha yoğun yoğun tatlı seviyorum. O yüzden çok benlik değil. Buna da kaç vereyim? 5, 5,5 veriyorum.